Biraz da sınavcılara geçelim. Onlar yoruldu artık, patlıyor. Kimi görsem Y K S'ci geri adım atıyorum var ya, böyle öyle bir bakıyor ki gençler. Ya hani <laughs> şeyin farkında değiller. Yoruldunuz çocuklar, yoruldunuz. Ya niye gitmiyor? Gitmiyor. Sen robot musun? Babacığım robot musun sen? Değilsin. Hocam okuldan ödev var, kurstan ödev var, özel hocam ödev verdi. Arkadaş, sen doğru düzgün dinlenmezsen, kendine bir dinlenme günü, günleri, aralığı ayırmazsan arkandan ağıt yakanın olmaz ha. Herkes bir kenara çekilir, kimse bilmiyordum der bu işlerde. Onu bunu geçeceksin. Gerçekten yorulduysan, yazdan beri çalışıyorsan daha bir üç gün, beş gün çek kenara kardeşim. Bitti, dersi mersi at kenara. Bir kafanı dinle, bir şeyler yap. Bir gez, çık, çık yaşadığın şehirde bir sağa sola git, görülecek yerlere git. Bir kitap oku, sinemaya git, arkadaşlarınla oyun oyna. Sen bilirsin ama derse dokunma. İki gün, üç gün, beş gün bir kafanı resetle. Ondan sonra gelir. Bir çık toprağa bas çıplak ayakla. Bir gitsin, bir suya ayaklarını sok. Deniz özellikle tuzlu su. Deniz kenarındaysanız çok güzel olur. Bir rahatlayın. Hocam zaman kaybı. Öteki türlü sen kaybolacaksın kardeşim. Bırak, insan dinlenmeye ihtiyaç duyar. Sakın. Çünkü kurumlar birbirinden habersiz iş yapar. Okul ödev yükler, kurs ödev yükler doğal olarak, yani bunu ikisi birbirine karışmamalı normalde ama e, ve haberleri olmaz. Sen kendini gözeteceksin. Yorulduysan dinleneceksin. Ha? Bu kadar basit yani. Çünkü yüklü çalışan arkadaşlar var, gerçekten patlayacak konumdalar. Anlaştık mı dostlarım? Bak tekrar söylüyorum. Sen böyle gidersin gidersin, illaki o devreleri yakacaksın. Bir bakacaksın hiçbir şey yapamaz hale gelmişsin. Kendini de çok kötü hissedersin o zaman. Ama şimdi planlı bir şekilde ara verirsen, anladın mı? Belirlediğin tarih aralığında bir dinlenme yaparsan, hiçbir dersle ilgilenmezsen kafanı bir rahatlatırsın. İki gün, beş gün önemli değil. O zaman daha dinç bir şekilde başladığını göreceksin. Dinlenme olayının şeyi bu, olay, şeyi bu sonucu zaten. Sizi daha dinç yapabilmek. Anlaştık mı değerli dostlar?